Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Ben sizlerle tekrardan karşınızdayız. Bugün iki kere karşınıza çıkmış oldum. Çünkü e, kafam attı, öğren bir video atayım dedim. Sonra şu yeni serimizi bir yorum gelmiş kötü. Mal diye. Beni bir aşağılayıcı bir yorum gelmiş. Arkadaşlar ben mal olmak için ım, çabalamıyorum. Yani mal diyen bir aynada baksın derim. Neyse biz videomuza dönelim. Ee, Selam. Ee, bugün sizlerle şu yeni başladığım seri vardı ya arkadaş. Aman ne? Ee, karakteri ne kadar iyi tanıyorsun diye. O seriye devam edeceğiz. Bugün e, Nita'ya geleceğiz. Görmüş olduğunuz üzere. Hesap benim değil. Hesap kardeşimin. Ondan çekmek zorundayım ama önce Nita'nın şuradaki Nita'ya basmadan önce like atıp abone olmayı unutmayınız. Çok sevinirim. Hadi başlayalım. Ah. Benim Nita'm önceki görünce sekiz seviyedi ve neredeyse hiçbir şey yoktu. Aa bak, iki yıldız gücü. Dur. İki akşar. İki yıldız gücü. Ve pinlerini sırayla verdim. Ha bir de sprey var işte üstüne. Nita ıı, Nit arkadaşlar Nita'ya karşı hiçbir bilgi sahibi değilim. Ama yet yıldız güçleri olmayınca yetenekleri biraz sönük kalıyor akşarlara. Yani yıldız gücünün olması iyi. Mesela şu donduranla hiper ayı çok soygunlu güçlü bir combo. Pinleri desen çok güzel pinleri var. Nita'nın kostümlerine şöyle bir bakacak olursak. Jerry Nita güzel kostümdü. Pes kostümüydü. Her ayısında yenileniyordu. Bana göre ise on üzerinden sekiz. Balina Nita baya güzel. Balinaları çok güzel tanıtmışlar bize orada. on üzerinden dokuz. Niye Nita? Ultisindeki ayısını attığı o küre değişik olsaydı eğer normal Nita'dan, tabi o güzel olurdu. on üzerinden on verirdim ama bu yüzden dokuz buçuk veriyorum. Pan Nita, Koala Nita'yı saymaya gerek yok zaten. Shiva Nita'nın bir ultisinde köpek sesi var. Onun dışında başka bir şey yok. Sadece kazanma arabasına falan filan işte. Başka bir şey kaldı mı ya? Ha bir de şu yılbaşı kostümü Nita var böyle. Kırmızı burun Nita mıydı öyle bir şeydi herhalde. O da güzel yani. Aranası bir kostüm. Bana göre değil, ben Nita oynamam. Şöyle bir de kardeşimin hesabını bir bakarım, ne yaparım. Ne ben. Hmm. Çöp. Bunları yapmamış.
Soygun var mıdır? Yokmuş böyle soygun. Ne yapacağız? Bir futbol oynayalım. Şu an belki bir tek oynarız. Tek hesaplaşma. Sonra videoyu kapatırız. Nasılsınız? Halinizi hatırınızı sormayı unuttum. Bundan bir iki dakika önce arkadaşımla görüntülü konuşuyordum. Şu an aklıma şey geldi. Video çekmek. Arkadaşımla görüşürüz dedim. O beni bakmadı zaten. Daha çok bilgisayara bakıyordu. O yüzden hadi görüşürüz. Kapat. Sonra sayın izleyicilerim. Sprey de böyleymiş. Sayın izleyicilerimi yalnız bırakmayayım dedim. O video açlığını kapatayım onlara dedim ve bir video gönderdim. Umarım attığım videoları beğeniyorsunuz. Beğenmediyseniz varsa düzelteyim. Yani. Vay be. Allah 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 Allah. Bak. Oğlum bu, bu bak. Nita oynamıyorum ama. Bam. Bu kadar basit bir karakter değil. Yıldız oyuncu oldum ilk defa, Allah korusun. Ana. Kardeşi bronz bir yaptık la. Ne verecek? Para. E, ne mi yarasın bu benim galiba. Ne yapayım, bir yere mi koyayım? Ee, müzikli edit yapmayı düşünüyorum ama editler benim kafamı çok karıştırıyor ya. Kes birleştirme işlemleri biraz çok kafamı karıştırıyor ama siz isterseniz yapmaya çalışırım. Elimden geldiğince denerim. Ama zor oluyor. Bana göre zor oluyor. Bir rahatsızlığımdan dolayı fazla yorgunluğa ya da kafa karışıklığına da gelemiyorum. Ha, hastalığımı bilmeyenler olabilir. Ben böbrek hastasıyım doğuştan bir yaşından beri. Hiçbir like, abone kasmaya çalışmıyorum burada. Her şeyim doğrudur. Yani kötü yorumlamasın da hemen. Kötü yorumlarlarsa zaten çok incitirlersin, incitirsiniz beni. Onun dışında hastalığımı öne koyan biri değilim daha çok. Sadece oyunlarla YouTube bu oyunlarla YouTube'da buluşmak istedim. Ve yaptım da. Görüşürüz. Oğlum sen de bir git. Ha, akşamım bitmiş. Neyse. Ee, Ne yapmaya çalışıyor bu? Bu trick shot deneyecek galiba ama o boş seçmem lazım ben. Ben şöyle bir kalpten yapsın yakışır.
You wanna brawl?
Ama şöyle sen böyle şeyler yaparsan ilerleme uzun sürer canım benim. Allah şarjım bitiyor. Arkadaşlar kısa sürelim şu maçta gazınarım olsun bitsin ya. O nasıl topu yakarım bak Mortis topu içinden geçti. Yakaramadım ki. Allah. No no no. Edgar'ı destekleyin, Edgar'ı destekleyin. Ulti kullanacak. Aa. Hayır ya, oraya giremezdi de. Bunu buraya at. Allah. Hoş, onu benden uzaklaştır. Ama bak bu senin yaptığın. Ya Allah Allah. Oğlum insanım böyle milleti çok kışkırtacak karakter olduğum bir şey mi var? Çoktan dokuz seviye yapalım onu ya. Vallahi billahi öyle ya. Şuna bak, bin üç yüz kırk dört vuruyor dokuz seviye. Karakter değil bu, yaratık yaratık. Ayı desem bambaşka. Oh Surge ne yapıyorsun? Neyin havasına girdin? Allah beraberlik kalmaktan korkuyorum. Beraberlik kalmaktan korkuyorum. Geldik bile. Güzel kalp atalım. Aferin. Tamam. Ee, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. İyi geceler.